Korkma, sönmez bu şafaklarda yüce dal sancak. Sönmeden yurdumu üstü tüten el sunacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim de o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatçım var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heza fışkıracak toprağı sıksan şu heza. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedinimin göğsüne namahrem eli. Ezanlar ki şehadetleri dini temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman belki bir secde eder varsa taşım. Her cihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.